Gerçekçi olalım. Bursa'ya hiç gelmemiş, Bursa'yı hiç tanımayan birine Bursa'dan fotoğraflar gösterseniz, yalnızca Yeşil Türbe'yi tanır. Diğer tarihi eserlerin başka kentlerde de benzerleri var, ama Yeşil Türbe dünyada tek. Ne var ki, Bahçeli evlerden apartmana dönüşümde, Yeşil Türbe bina kalabalığı arasında kaldı. Bir zamanlar tepeye kurulmuş olması nedeniyle Bursa'nın her yerinden görülebilen Yeşil Türbe artık yanına gidilmeden fark edilemiyor. Aynı bölgede Bursa'nın manevi mimarı kabul edilen Emir Sultan Hazretleri Türbesi ve Külliyesi de var. İşte, Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, kentin en bilinen sembolü olan Yeşil Türbe ve Yeşil Cami ile Emir Sultan arasında tarihi yürüyüş aksı ortaya çıkarmak üzere harekete geçti. Henüz proje aşamasına gelinmedi, ama fikir oluşturma çalışmalarına başlandı. Nitekim, Bursa Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu Başkanı Hayrettin Eldemir, iyi hafta içinde ziyaret eden Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, o gün yapılan ve Yıldırım konularının görüşüldüğü kurul toplantısına da katıldı. Görüşmelerde, tarihi Hanlar bölgesinin çevresi açılınca Çarşıbaşı ortaya çıktı, Bursa tarihini kazandı diyen Yılmaz kafasındaki proje hazırlığını paylaştı. Buna göre, Yeşil Emirsultan arasındaki tarihi aks tıpkı Hanlar bölgesi Çarşıbaşı gibi açılıp iki tarihi bölge arasında yayaların gidip gelebilmeleri sağlanacak. Bu yapılırken, kentsel dönüşümden farklı bir uygulamayla Şibıl, Karamazak, Hoca Taşkın mahalleleri arasındaki yüksek binalar kaldırılacak. Kaldırılan binaların sahiplerine de, aynı bölgedeki düşük katlı alanlarda yer gösterilecek. Böylece mahalle sakinleri mahalleyi terk etmeyecek ve özen gösterilen mahalle kültürü yaşatılacak. Bir anlamda mahalleyi mahallede yaşatma düşüncesi yaşama geçirilecek. Başkan Yılmaz, proje hazırlandığında, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı N'dan kamulaştırma desteği isteyecek. Halis Çelik'in atama kararı onaylandı. Atanması sürpriz olmuştu. Adana Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri olarak 5 yıllık çalışmanın ardından, Mustafa Bozbey'in davetiyle Bursa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri olmayı kabul eden doçent Doktor Ergül Halisçelik'in ilk açıklaması ve Bursa hedeflerini 12 Haziran günü duyurduk. Bursa'da hızlı bir başlangıç yapan doçent Doktor Halis Çelik'in atama yazısını İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya onayladı ve süreç tamamlandı. Yıldırım'da yaz boş geçmedi, 12 bin çocuğa kurslarda eğitim verildi. Tartışmaya gerek bile yok. Sağlıklı nesillerle sağlıklı toplum için çocukların eğitimi çok önemli. Çünkü toplumun doğru bilinçlenmesi önce çocukların eğitiminden geçiyor. Bu noktada Yıldırım İlçe Sağlık Müdürü Doktor Ferhat Ekinci'nin çocuklara yönelik farklı uygulamalarına yıllardır tanık oluyoruz. Nitekim Yıldırım İlçe Sağlık Müdürlüğü Sağlıklı Hayat Merkezi uzmanları, geçmiş yıllarda olduğu gibi bu yaz dönemini de boş geçirmediler. Uzmanlar, yaz boyu örnek alınacak çalışmayla Kur'an kursu ve spor okulları kamplarını ziyaret ederek 12 bin çocuğa ulaştılar, sağlıklı yaşam ve sağlıklı gelecek için eğitimler verdiler.
Eğitimlerde fiziksel aktivite ve omurga sağlığı, sağlıklı beslenme, doğru dijital kullanımı, akran zorbalığı, mahremiyet, öfke kontrolü, hijyen, ağız ve diş sağlığı alanlarında yoğunlaştı. Atık kumaşlardan kadınlar hikayeyi baştan sardı. Yeşim Grup, kurulduğundan beri tekstil ve konfeksiyonda dünya devleriyle çalışarak Bursa'nın ihracat lokomotifi oldu. Bunu da, çevresinde yaşayanlarla bütünleşerek başardı. İşte, bütünleşme örneği çalışmalardan biri daha yaşandı. Yeşim Grup bünyesinde Ekolektif, Gelin Hikayeyi Baştan Saralım Atölyesi, atık kumaşları Karapınar Kadın Kooperatifine gönderdi. Onlar da, hikayeyi baştan sardı ve kumaşları farklı ürünlere dönüştürdüler. Geleceğin bilardo şampiyonu İsmetiye'den yetişiyor, Istaka'da umut var. Bütün şehir, öncesi, Bursa Ovası'nın verimli topraklarına sahip Göçmenköyü İsmetiye muhtarı olarak hizmet ediyordu. Ahmet İlkin Pilo, siyasetten sosyal yaşama kentin tanıdığı isimlerden oldu. Yıllarca köyüne hizmet getirmek, köyünde yaşayanların refahını yükseltmek için heyecan duyan eski muhtar şimdilerde torunu Eymen Şengül ün başarılarıyla heyecanlanıp gururlanıyor. Çünkü İsmetiye'den geleceğin bilardo şampiyonu yetişiyor. Osman Gazi Ali Osman Sönmez Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi 15 yaşındaki Eymen Şengül bilardoyla tanıştıktan sonra önemli başarılar elde etti. Katıldığı turnuvalarda Bursa birinciliği ve üçüncülüğü kazanan Eymen Şengül, küçük yaşta Türkiye beşinciliği ve dokuzunculuğuna ulaştı. Dedesi Ahmet İlkin Pilocibi, keşfedip yetiştiren bilardo eğitmeni Can Ural'ı da gururlandırdı. Muhtar sözünü tuttu, iki öğrenciye kombine bilet. Setbaşı, yakın geçmişte kentin cazibe merkezi mahallesiydi. Setbaşı Kurdoğlu Mahallesi Muhtarı Fatih Kapucu, mahallesine eski havasını yeniden kazandırmak için seçildiği günden beri özel çalışmalar yapıyor. Mahallede oturan iki öğrenciye Bursaspor maçları için kombine bilet sözü de bu farklı uygulamalarından biriydi. Muhtar Kapucu sözünü tuttu ve iki gence Bursaspor kombine biletlerini maç öncesi teslim etti.